Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kendine hoş geldiniz.
Bugün yeni bir slime videosuyla daha karşınızdayız. Yeni slime'larımızı aldık. Bir tane eski slime'ımız var ama bunların hepsi yeni arkadaşlar. Bu slime üzerinden de şöyle itfaiye arabamız elimizde var. İtfaiye arabasıyla yarış arabasını giydireceğiz. Hangisinin hangi renk olmasına Afoş karar verecek. Şimdi inanılmaz bir video ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Şöyle slime'ımızı bu videoda annemiz de yanımızda olacak. Şöyle Afoş güzel bir şekilde yoğuruyor. Şunu da açar mıyız annemiz? Evet arkadaşlar. <laughs> Bunu da açmamı ister misin?
Hı.
Evet, bunu da açtık arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bence ben bunu o kadar sevmedim, şu ikisini de. Şu eskisi çok iyiymiş.
Bu çok güzel.
Yani kaliteli, inanılmaz kaliteli arkadaşlar.
Hayır, karıştırma anneciğim onu onunla.
Karıştırma sakın sakın. Kızım onların ikisi karıştırılmaz. Şu onlar ayrı bir renk.
Yanlışlıkla karıştırdım.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam, önemli değil kızım, önemli değil.
Ben aldım.
Aşkım.
Tamam, şimdi oynayabilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi bu arabayı hangi renge boyamak istiyor? Hangi renk slime yapmak istiyoruz?
Bu yapışıyor ya. Bu iğrenç bir şey.
Hangisi, şu bizim sevdiğimiz mi?
Bunu sevmiyor Afo.
Sen onu sevmiyorsun ama biz çok seviyoruz.
Eline yap.
Evet.
Elime yapıştı.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim, yıkarız. Oyununu oyna, yıkarız. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bununla onun arasında inanılmaz fark var, biliyor musunuz? Bu yapışmıyor ama tutmuyor da yani bu. Yani malzeme kalitesi. Biz şunu nereden almıştık?
Bunu AVM'den aldık ya.
Şöyle yayalım mı onu? Seninle beraber şöyle daha böyle daha ince bir detay şeklinde yayılıyor ya.
Buradan.
Bu da siyah bak.
Yok şöyle.
Ha, o zaman dur. Anladım şimdi.
Evet.
Bak bu da siyah.
Arabamızı şöyle yapalım mı? Boyayalım mı? Şöyle slime'ı giydiriyoruz. Bu sanki olmuyor gibi kızım. Değil mi? Bak diğeri oluyordu, bu olmuyor. Şimdi kırmızı arabayı yeşil arabaya çevireceğiz. Şimdi arkadaşlar bu slime olmazsa bir dakika. Şunu alalım. Afoş sen bunu da giydir oraya ama karıştırma birbirine, tamam mı? Şöyle çek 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 şöyle. Arkadaşlar. Evet. Afoş bana bir bakar mısın? Bir bana bak.
<laughs> Abla dur, yapışır bak eline yine.
Evet. İnanılmaz. Evet. Şuraya bakın. Çok güzel oldu. İşte bundan aldığımız yerden birkaç tane daha almamız lazım. Çok iyiymiş. Malzeme kalitesi.
Bence bir kere yapabiliriz.
Evet, bir de slime yapacağız sizler için arkadaşlar. Bu bence çok soğuk. Şu anda soğuk olduğu için bence şey yapmıyor.
Bakayım mı? Yo, yapısı bu bence.
Evet, itfaiye turuncuya mı boyu? İtfaiye arabasını turuncu mu yapalım?
<laughs> Afoş çok eğleniyor gibi görünüyorsun. Evet.
Sen çok mu seviyorsun slime?
Şimdi bir tane daha uzun uzadıya yapalım arkadaşlar. Şöyle her tarafı yeşil slime yapacağız. Oo, şuraya bakın arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Şöyle upuzun bir slime oldu.
Bu bence yapışmıyor. Bu iğrenç değil.
<laughs> Evet.
Bu güzel değil bence.
Evet, bu yapışıyor değil mi?
Hı hı.
O yüzden sen onu sevmiyorsun.
Aslında olması gerekeni sevmedi Afra, eline yapıştı.
Arkadaşlar belki siz de böylelerini seversiniz. Yani bu tamamen sizin keyfinize bağlı. Çünkü Afoş bunu sevmiyor mesela. Biz böyle seviyoruz. Aslında olması gereken slime bu. Bakın böyle.
Şimdi dur bakayım patlayacak.
Şöyle.
Bu siyamayı çok seveceğim.
Evet. Şunları mı seviyorsun sen? Bunları mı sevdin?
Hı hı.
Evet. Tamam. Bunlar yapışmıyor. Güzel değil mi bunlar? Evet, arabalarımızı şimdi bir süsleyelim. İlk önce onunla bir süsleyelim. Hani.
Bununla mı?
Evet.
Bence onlar <laughs> süsleyin.
Tamam. Şöyle.
Onların rengi daha canlı. Çünkü.
Arkadaşlar şöyle. Annemiz de bize giydiriyor. Bize yardım ediyor. Kırmızı araba, itfaiye arabamızı şöyle koparma.
Ben de bunu yapacağım. O zaman sizi yapın.
Tamam, sen de onu yap. Sen de onu yap.
Hı.
Fil kardeş de Afoş, sen ne kadar güzel yapıyorsun slime'ı.
Sen en çok turuncuyu mu sevdin?
Bak burnumu seninle yerim ha.
Hayır.
Aa.
Afra, turuncuyu mu daha çok sevdin, sarıyı mı?
Sayı bunu.
En çok?
İkisini birden seviyorum.
İkisini de mi çok sevdin kızım?
Hı hı.
Ha, anladım. Arkadaşlar itfaiye arabamızı yeşile çevirdik. Şu anda.
Hayır, bence bir saldırı olmuş. Bir canavar itfaiyelere saldırmış ve bunlar da onun salgıları.
Aa, evet.
Bulanmışlar hep.
Sanki böyle canavar bunlara bir şey atmış gibi değil mi kızım? Çabuk yardım et kızım.
Sanki böyle atmış gibi. O da yapışmış gibi.
Çıkarmaya yardım et kızım.
Tamam.
Çabuk kurtarın.
Kurtarın.
İtfaiye arabasını slime'dan yapış canavarın.
Evet.
Evet arkadaşlar bakın.
Bunu da kurtarayım.
Evet.
Bunlar da güzel biliyor musun? Bunlar şu an bak soğumadı. Şu an ısınıyor ya. Bakın arkadaşlar.
Kurtardım arabayı.
Canlandı.
Bakın gördünüz mü? Biraz önce söylediğim gibi soğuk olduğu için slime. Bakın ne kadar da uzadı. <laughs> Evet. Afoş'a bakın. İşte uzadıkça uzuyor. Bakın.
Kaparım. <laughs>
Bak bu da böyle olacak kızım. O hala daha soğuk. Biraz böyle yapınca. Evet, arabalarımızı canavarın saldırısıyla oluşan bağlantıdan kurtardık. Bakın gördünüz mü? Bu da uzuyor. Afoş şu an uzatıyor. Evet. Bakın bunlar bir de patlıyor arkadaşlar. Afoş bak sana top yaptım. Evet. Bir tane daha top. Şöyle siz de toplar yapabilirsiniz arkadaşlar. Yuvarlaklar çizebilirsiniz. Bir tane daha. Şöyle. Evet, annemiz neler yapıyor? Afoş da merdane mi yapıyorsun Afoş? Annemiz de burada şöyle güzel bir uzattıkça uzatıyor. Peki topları topluyorum şimdi. Çıks. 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 Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bunun devamı devamlı var. Yani birçok slime videosuyla karşınızda olduk.
Niye yapıştırdın bunu?
Bu da farklı. Slime'dan dondurma videolarımızı izleyebiliriz. Çek bakayım, tut bakayım nereye kadar uzayacak.
Nasıl? Of, sen bunu oynuyorsun sen.
Afra turuncuyu sevdi galiba.
Evet, değil mi kızım?
Ben bunu sevdim sadece.
Sen turuncuyu mu sevdin? Evet, biz de seni çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, slime videosunun daha sonuna geldik. Şu an size gösterdiğimiz arabaya salgın yapar gibi ama biz arabayı böyle yapmak istiyorduk. Bakın burada da bir yılan karogisi çıktı. Annemiz bir yandan yapıyor. Afoş da.
Tut. Bir de yan yapalım.
Evet hadi. Yavaş yavaş ama bak yavaş yavaş gidersen uzar.
Uzaydı.
Koptu. Tut. Biraz ısınması lazım bence. Evet tut.
Yavaş yavaş, çok yavaş çekiyor, çok yavaş.
Çok yavaş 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 yavaş.
Yavaş yavaş.
Oh my.
Aa, yine de uzun bir yılan oldu.
Oh my God. Evet hadi bakalım son kez tut.
Hemen bir de yapayım.
Evet, gördüğünüz gibi Afoş gerçekten çok eğleniyor. Afoş... <laughs> Aa!
Ama yine de kocaman oldu anneciğim.
Gördün mü?
Ben de yapayım. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Sen gidiyor.
Arkadaşlar Afoş gittikçe gidiyor bakın. Evi dolanacak. Nereye kızım? Hayır.
Koptu.
Kaptık.
Gel buraya.
Evet arkadaşlar, yılanımızı tekrardan getirdik. Ve aşkım şu anda videomuzun sonuna geldik. Gel kanalımıza abone olmayı unutmayın da arkadaşlara. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi,
Uyudum ayağı.
sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Yemek buraya.
Görüşürüz.